Selamlar cümleden arkadaşlar. Arkadaşlar buralar Artabel Gölleri. Gümüşhane Torul, aşağıki köy Gülaçar. Doğal kar suyuyla toplanan Artabel Gölleri. Evet, bu zirvede üç bin üç yüz otuz bir metre irtifası var. Abdal Musa Dağı derler buraya da. Evet, şimdi bu dağın beriki tarafına geçelim. Beriki dağın beriki tarafında da süper yerler var ama neresidir mevki olarak tam bilmiyorum ben de. Yollarda da kimse yok ki soru bilgi alayım. Ipıssız. Evet, burada uçsuz bucaksız gavur dağları diyorlar buralara. Ne hayvan var ne çoban var. Zaten yükseklerde ot mot kalkmamış.
Altın yüzük var benim, parmağıma dar benim. Altın
İnternet buralarda mümkün değil, çekmiyor. Aşağıda yine çekiyor bu zirvelerde. Hiç telefonla da konuşulmuyor. İnternet de yok.
Kömür gözlü yar benim, Giresun'un içinde.
Buranın arkası Şiran. O dağın arkası da Alucra, Şebinkarahisar'a kadar gidiyor.
Güzelim ninna, ninna aslanım ninna, ninna sevdiğim ninna.
Evet, şu aşağıda bir dere akıyor, dere. Çok güzel bir güzel bir yer orası. Arazi de düzlük yani. Fazla meyilli değil.
Elimde altın şamdan, perdeyi kaldır camdan. Elimde altın şamdan, perdeyi kaldır camdan. Açal beni içeri, ben usandım kocandan. Açal beni içeri, ben usandım kocandan. Ninna
Evet, cümleden eyvallah, eyvallah Allah'a ısmarladık.
ninna.